Sen canımsın, canımsın. Damarında akan kanımsın. Sensizlik dünde kaldı. Bugünüm yarınımsın. Bugünüm yarınımsın. Bu bendeki sen hep yaşayacak. Senin sevginle dolup taşıyacak. İnan senden başkası hiç olmayacak. Ben sende tattım başka sevdayı. Senden anladım. Bir tek kalmayı. Birini sevip onun olmayı. Birini sevip onun onun olmayı. Senden öğrendim. Senden. Sen canımsın canımsın damarında konulsun damarında konulsun sensizlik dünden